Gördüm. Gözlerin aynı annene benziyor.
Rengini hatırlamıyordun hani.
Bakışını hatırlıyorum ama o da senin gibi böyle derin derin bakardı.
Yine de terk etmene engel olamamış.
Bana bir haber uçursaydı, senin varlığını söyleseydi.
Ne olurdu haber verseydi?
Evladıma sahip çıkardım kızım. Annenle bir ilgisi yok.
Onu kandırmaya devam ederdin yani.
Naz.
Baba bu kız katil. Teyzesiyle beraber Berk'in katili.
Ben nereden bileyim Oktay'ın onu öldüreceğini?
Değil mi? Ne kadar zor tahmin etmesi.
Kızım, Şahika onun beynini yıkamış. Ne yapsın kız? Kimi kimsesi yok. Ne yapsın?
Kocaman insandan çocuk gibi bahsedemezsin.
Teyzeme ben de kızgınım. Ölüm döşeğinde bıraktım geldim, daha ne yapayım?
Ya Berk'e ne faydası var senin teyzene kızmanın?
Belki ben üzülmüyor muyum sanıyorsun?
Hem yap et hem ağla.
Yeter! Neye üzüleceğime sen karar veremezsin.
Ya sen neye üzülebilirsin ki?
Hepsi senin olsun. Abi de, baba da, aile de, Berk de. Hatta ona üzülme hakkı da senin olsun.
Bana duygu sömürüsü yapma. Senin bu oyunlarına ancak babam inanır. O da vicdan azabından.
Kızım.
Ya sen nasıl hemen ya? Nasıl ya?
Naz. Tamam peki haklısın. Kız bana. İstediğin kadar kız. Ama dön bir bak şu kıza. O senin kardeşin. Benim günahımın vebalini ona ödetme.
İyi olmuş biliyor musun? Hepimizden daha şanslıymış aslında. Vallahi kıskanıyorum. Seni tanımadan büyümüş.
Ya
Meryem, ben çok özür dilerim. Bütün akşamı mahvettim. Hepsini, her şeyi mahv mahvettim.
Naz bir sakin ol.
Meryem ben çok üzgünüm. Sanki böyle dünyanın dönmesi bile suçmuş gibi geliyor. Çok özlüyorum onu.
Gel biraz konuşalım seninle.
Şimdi derin bir nefes al. Ve anlat bakalım. Hadi.
Ben seni üzmek istemedim. Mutluluğunu bozmak istemedim.
Beni mi? Sen boş versene beni. Hem ayrıca ben sana teşekkür ederim. Kimse senin kadar dürüst davranmadı bana. Acını saklayarak olmuyor bu işler. En iyisi anlatmak. O yüzden anlat, tamam mı?
Bana en son gelip seni alacağım yazmıştı biliyor musun?
Vazgeçmemiş senden.
Hiç geçmedi. Ben ondan geçtim.
Geçmemişsin.
Meryem ben mutlu olamıyorum. Olunca kötü hissediyorum kendimi.
Bak, ne yapalım biliyor musun? Yani şimdi muhtemelen herkes karşı çıkar ama... eğer istersen bu nikahı erteleyelim.
Benim için.
Sen benim için çok değerlisin. Sana ağır geliyorsa bana iki katı ağır gelir.
Olmaz, siz bugünü beklediniz hep.
Biraz daha bekleriz, ne olacak ki?
Olmaz. Yani iyi bir şey olsun hayatımızda. Engel olmayalım.
Emin misin?
Eminim.
O zaman küçük adımlarla başlayalım. Neydi o? Prova mıydı, boy ölçüsü müydü? Onu yapalım. Gerisine de bakarız işte.
Tadınızı kaçırdım sizin de.
Naz, sen bizim tadımızı falan kaçırmadın. Hem bak, istediğin anda, için daraldığında, canın sıkıldığında çekip gidebilirsin. Başlarım sizin nikahınıza diyebilirsin. Sana gelinden özel izin. Ne kırılırım ne üzülürüm. Tamam mı? Sadece canın yanıyorken yanmıyormuş gibi yapma bana yeter.
Sen de gel.
Efendim şimdi aile meselesi olunca ben hiç şey yapmayayım.
Ne demek efendim, aile meselesi, ben karışmayayım. Ne aile meselesi? Gerçeği konuş. Korku dağları bekler. Mapusta aslan kesilen Rıza'ya bak. Kuzu oldu, kuzu. Hamile kadın. Ne yapabilir ki sanki? Yani canımı alacak değil ya ya. Durum o kadar vahim mi? Yok zaten benim ölümümün arpadan olacağı belliydi. Hadi hayırlısı.
Geldim.
Kızım.
Kimmiş?
Babam.
Al içeri al.
Biliyordum. Ya.
Ne söyleyeceksin Yurdal? Çok merak ediyorum gerçekten. Ne söyleyeceksin?
Tülin'im, yavrum. Ya geçmiş zaman. Yaptık işte bir hata.
Hata nedir biliyor musun Yurdal? Bir bakalım istersen. Kadını hamile bırakman mı hata? Ardından aramaman mı hata? Tüm bunlar olurken beni ikna etmeye çalışman mı hata? Hata bilmeden olur Yurdal. Sen düpedüz...
Ya şşt, Naz. Kızım hadi odana sen, odana.
Çıkmıyorum. Çocuk muyum ya ben?
Ben seni o zaman niye istememiştim Yurdal?
Evli olduğum için.
Ha? Evli olduğun için. Peki ben seni istemeyince sen ne yaptın? Hemen gidip başka kadını mı kandırdın?
Ya ne alakası var? Ne alakası var? Ben kimseyi kandırmadım. Ayla her şeyi biliyordu. Evli olduğumu, seni sevdiğimi, her şeyi.
Ha bir de şimdi kadın suçlu oldu yani.
Bak ya, ya ben öyle mi dedim? Öyle mi dedim ben? Ne alakası var şimdi?
Ben o kadının yerinde olsam, bir adam senin ona yaptıklarını bana yaşatsa, sen ne yapardın? O zamanki halinle düşün bakalım. Sen nasıl bir adamsın?
Kızım,
O kız biliyor muydu zamanında senin onu istemediğini?
bilmediğim evladım bile bana düşman be.
Nerede şimdi o kız?
Karavanda bizle kalacak artık. Tülin, Tülin nereye yavrum? Tülin ne yapıyorsun Tülin? Kızın ne suçu var Tülin?
Yürü eve geçiyoruz.
Yok, gerek yok.
Ne yani? Karavanlarda mı yaşayacaksın? Biz bu kaçak adam yüzünden bir tür sefil olduk zaten. Senin de olmana gerek yok.
Rahatsız ederim.
Ben davet ediyorum. Rahatsız olan bana söyler. Rıza, Yasmin'in bavulunu al eve taşı.
Kadın be, kadın be. Yemin ederim kadın gibi kadınsın be Tülin.
Yurdal, iki çocuğunu büyüttüm. İki çocuğunu daha büyütürüm. Ama bana şov yapma. Şov yapma. Yarın ne yapıp ne edip o nikaha gel. Sonra da seni gözüm görmesin. İstemiyorum.
Tülin, iyi misin? Ha, inanmıyorum ya, af mı etti?
Ne işi var bunun burada?
Ben sana söylemiştim.
Sen dur. Rıza bavulu Güçlü'nün odasına çıkar şimdilik. Sen de üstüne rahat bir şeyler giy. Hadi rahatla biraz. Geç içeri oturalım biraz konuşalım. Hadi. Naz kızım. Bak seni anlıyorum ama böyle davranma, yakışmıyor.
Her şeyi ben mi hatırlıyorum sadece ya? Hepiniz hafızanızı falan mı kaybettiniz?
Peki tamam. Öfkeli kal. Yorulmayacak mısın?
Yorulmam. Öfkem de bitmez.
Ne yaparsan yap, ne edersen et. Biz bu kızı sokağa atamayız. Ne yapalım, o canavar teyzesine mi gönderelim şimdi?
Ne yaparsa yapsın bana ne ya?
Aa, yeter ama Naz. Ben sana koş git boynuna atıl canım kardeşim de demiyorum ki. Ama böyle davranmayacaksın. Bundan sonra tüm Sargun kardeşlerin annesi benim. Ben ne dersem olur, o kadar. Bitti. Eğer kararımdan hoşnut değilsen gider oturursun ergen gibi odanda.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.